Güneşli bir günden herkese merhaba sayın izleyenler. City Spor, Alize Spor'a karşı güzel bir maç olmasını diliyoruz ve maç başlıyor. Baran'dan soğukkanlı hareketler. Baran'dan mükemmel bir pas. Çağan yakalıyor, yakalayamıyor. Out. Çınar, Çınar, Çınar bir çalım deniyor ve atıyor çalımını ama kaptırdı. Baran süratli gidiyor. Vurdu ve gol. Maçın ilk golü City Spor tarafından geliyor. Gol Baran. Santra yapılıyor. Çınar. Çınar soğukkanlı. Güzel bir pas. Ömer'den de güzel bir pas. Çok harika şık bir pas daha. Pas oyunu oynuyor Alize Spor. Yormak için rakibi. Ama kaptırdılar maalesef, top kaybı.
Mükemmel bir şut şu an.
Mükemmel bir şut evet. Ama dışarıda maalesef. Çağan süratli, Çağan süratli. Tuttu topu. Geri pas vermeye çalıştı, veremedi. Çınar kaptı ve gidiyor. Çınar gidiyor. Vurdu ve gol oldu. Çınar'ın muhteşem golü. Tek başına attı golü sayın seyirciler. Çağan'dan kaptığı topu tek başına gol yapmayı başardı. Çağan'dan çalımlar. Baran. Baran baktı kaleye. Şut açısı arıyor. Ceza sahasında Çağan bekliyor pas. Güzel bir şut. Kaleci Özer kurtarıyor. Yusuf açıldı. Orta saha yakın Yusuf. Güzel bir şut Çınar'dan Yusuf kaçırıyor. Muhteşem bir hata. Daha doğrusu çok kötü bir hata. Çınar gol atıyor. Ömer'le sevinçlerini izliyoruz. Bravo. Santra ile başlayacak tekrar maç. Korner oldu. Durum iki bir.
Güzel bir pas, akıl dolu bir pas ama olmuyor. Ömer süratli. Ömer süratli gidiyor. Çok güzel bir şut, güzel bir gol.
Bir saattir çiziliyorum lan.
Baran karşı karşıya. Bir çalım.
At onu. Lütfen.
Bir çalım daha mı? Çağan vurdu ve gol. Durum iki iki. Çağan'ın ilk golü, takımının ikinci golü oluyor sayın seyirciler. Tekrar santra. Ömer kullandı. Çınar. Çınar süratli bir oyuncu. Pas verebilecek mi? Veremiyor. Kaptırdı. Tehlikeli bir yer ama tekrar hatasını telafi etti. Ömer kaptı. Yusuf açıldı tekrar. Allah! Avuta çıkan bir top. iki iki skor devam ediyor. Evet, Baran geçmeye çalışıyor. Kaptırdı topu. Ömer kaptı. Geri veremedi. Ayağın direğe vurdu Ömer. Baran tekrar kaptı. Çağan pas bölgesine geçti. Çınar çok güzel bir müdahale.
Çağan.
Çağan pas atar gibi yapmadı. Döndü. Şut mu vuracak? Şut vurdu. Taca mı gidiyor şut? Kornere mi? Evet. Hiç çıkmadı top. Özer kullanacak kale vuruşunu.
Çağan Çınar'ı alsana. Çağan Çınar'ı alsana.
Hı. Çağan kapıyor topu. Çağan'dan güzel bir pas. Baran. Baran pası verdi. Çok kötü bir vuruş geldi. Özer kurtardı. Güzel bir pas Ömer'e Çınar'dan. Ömer vuruyor. Gene mi gol? Aa, direğin yanından çıkıyor sayın seyirciler. Direğin yanından avuta çıktı. Yusuf kale vuruşuyla başlatacak oyunu. Hadi oğlum.
Vallahi burayı kes. Yok, bundan sonrası, bundan öncesi, öncekini kes.
Ne oldu? Karşı karşıya Baran atıyor. Kolay bir gol. Evet, durum dört dört berabere sayın seyirciler. Tekrar santra kullanılacak. Çağan santrayı kullanıyor. Küçük kısa düştü. Ömer gidiyor karşı karşıya, Ömer ve gol. Üf. Çağan dönüp vuracak mı? Vuruyor mu, vuramıyor. Çınar kaptı mı? Hayır. Ömer kaptı. Ömer'den pas şut karışımı, ters bir vuruş. Kornere çıkan top. Baran kullanıyor korneri. İçeride Çağan dikkatli. Özer kurtarıyor. Çınar kaptı mı? Hayır.
Güzel pas Çağan'a. Çağan. Geri mi dönecek, gole mi gidecek? Güzel bir dönüş. Uzaklardan bir şut. Açık ara avut sayın izleyenler. Çağan aldı. Kalede Özer. Çağan ayağından açtı topu ama tekrar aldı. Vurdu. Aa, son anda kurtarıyor Özer. Ve direkt dışarı. Çok güzel bir gol.
Hadi ben Ömer sen kaleye geç.
Özer oyuna girdi. Son zamanların en iyi kalecilerinden Ömer kaleye geçti. Çağan çalım atmaya çalışıyor. Attı. Süratli. Güzel bir şut direkten döndü. Ömer uzaklaştırıyor. Baran aldı topu. Uzaklardan bir şut direkten döndü. Bir, bir şut daha direkten döndü. Bu da Özer direğin. <laughs> Sürekli direkten dönüyor. Vurdu ve Özer'in kontrolünde top dışarıda.
Şu an sen geç.
Ve ve hakem son düdüğünü çalıyor. İlk yarı beş beş skorla tamamlanıyor sevgili izleyiciler. Durum beş beş. Heyecanlı bir ilk yarı izledik. City beş, Alize Spor beş ve santra yapıldı. Başladı. Hadi bakalım. City Spor'da bir değişiklik oldu. Oyuna Yusuf girdi. Kaleye Çağan geçti. Alize Spor'da bakıyorum bir değişiklik yok. Özer kalede. Çınar ve Ömer oyunda. Ömer kaptı topu. Tehlikeli bir nokta. Vurabilir. Vurdu direkten. Çınar pas bekliyor. Ömer'den Çınar'a bir pas. Çınar topu çekti ama açısını kaybetti. Çalım atmaya çalışırken kaybetti. Özer pas mı verecek? Çalım atıyor ve pas veriyor sonrasında Ömer'e. Ömer pası kısa düştü. Baran karşı karşıya. Baran vurdu, Özer kurtardı. Yusuf kaptı topu.
İçine diyoruz. Dışına değil. Ömer sen niye hareketleniyorsun ki? Ben oradasın diye.
Çağan kale vuruşunu kullanıyor. Kullandı Baran. Ömer kaptı topu. Yusuf koşmaya çalışıyor, koşamıyor. Özer'den ters bir vuruş. Çınar kaptı topu. Özer karşı, Ömer karşı karşıya ve golü atıyor. Durum altı beş.
altı beş. Baran golü bulabilecek mi? Top ayağına dolaştı. Güzel bir şut. Özer kurtarıyor. Yusuf'tan bir şut. İsabetli değil. Ömer geçebilecek mi? Geçiyor. Çınar'dan güzel hareketler. Ömer'e bir pas mı şut oldu ve çok güzel bir gol oldu Çınar'dan. Yusuf vuramıyor. Top tekrar Baran'da. City Spor'dan bir şut ve gü- güzel bir gol. Güzel bir gol oldu. doksandan diyebiliriz. Çınar başlattı. Özür dilerim, santra vuruşuna doğru gidiyor. Ömer kullanacak santrayı. Çınar'dan çalımlar. Pası Yusuf kesti.
Ömer! Ben kullanırım. Ben kullanacağım.
Korner kullanılıyor. Özer kullanacak korneri. Çok hareketli ceza sahası içerisi. Şutu vuramıyor. Ömer dokunamadı. Yusuf'tan ileri verebilecek mi?
Yusuf!
Veremedi. Çınar çok güzel kaptı. Çınar'dan bir pas, ara pas çok güzeldi. Ömer aldı topu ama yanlış bir tercih. Baran'a. Baran uzaklardan vurdu. Özer kurtarıyor. Tekrar vuruş Yusuf'tan ama Özer gene kurtarıyor. Korner kullanıldı. Yusuf'la Baran'ın paslaşması. Yusuf'a pas. Ömer defansta bir şut yandan avuta gidiyor değerli izleyenler. Ömer ve Çınar ileri doğru gidiyorlar. Özer'den karşı kaleye doğru bir avut kullanımı. Karşı kalede Çağan. Çağan eliyle mi başlatacak? Çağan topu yere koydu. Yusuf bomboş. Yusuf'a doğru güzel bir pas.
Yusuf! Bomboşum.
Yusuf'tan bir çalım. Pası geçmiyor. Çınar kaptı. Çınar çok süratli. Çınar çok süratli topla. Gidiyor. Vurabilecek. Vurdu. Fakat out. Maalesef out'a çıktı top. Çınar tekrar kaptı topu. Düştü topla.
Baran, Baran'dan güzel hareketler. Bir güzel hareket daha. Halil Çağan gerilerden izliyor. Özer kurtardı şutu. Ve o kaleci ellerinden kaçırdı ve kaleci hatasıyla bir gol oldu. <laughs>
yedi altı mı? Evet, yedi altı.
sekiz altı oldu durum. Fark iki değerli izleyiciler. Fark iki. Fark açılacak mı bakacağız. Güzel paslaşmalar. Ömer süratli geliyor. Çağan yanında pas verebilecek mi? Verdi. Süper. O direkten dönüyor ve Baran kurtarıyor sonrasında. Uzaklardan bir şut. Fakat yandan out. Hı.
Yoruldu.
Maçın bitmesine son üç dakika kala iki farkla mağlup City Spor. Farkı bire indirecekler mi acaba? Kaleci de açıldı. Olmayınca olmuyor sayın seyirciler. Olmayınca olmuyor. Pas da güzel, şut da güzel fakat Özer kurtarıyor. Korner kullanılacak. Kaleci de kalesinden çıktı. Yarı sahaya kadar geldi. Vurdu. Çınar'ın döndü. Uzaklardan bir şut. Çınar gene kurtarıyor. Defansta adeta yıldızlaştı Çınar. Çınar o topu da kaptı. Küçük bir faul oldu değerli dinleyen.
Can indir.
Neyse. Ya abi ya. Dokuz yedi. Fark kaça kaçtı? Dokuz yedi. Dokuz yedi. Hayır dokuza altı. Dokuza altı.
Çağan da çıktı kalesinden. Fark üç oldu. Farkı bitirmeleri lazım. Güzel bir pas Çağan'dan. Yusuf vurdu direkten. Bir daha vurdu, gene olmuyor. Artık at onu. Oğlum at. <laughs> Olmayınca olmuyor. Sayın seyirciler, olmayınca olmuyor. Kale boş. Fakat out. Yorgunluk belirtileri ve out'a çıkıyor.
Onda biter.
Son bir dakika maça.
Artı iki daha. Onda biter.
Çınar'dan bir çalım ve golünü buluyor. <laughs> Gol sevinçleri. Fark dörde çıktı. Keyif almak için oynuyorlar artık.
Hadi ya bir gol ya.
City Spor iyi başladığı maçı Çınar gene kurtardı. Dört farkla mağlup şekilde devam ediyor. Alize Spor.
Çıktı çıktı. Ya. Ya boş yapmayın. Ya ya. Ya.
Korner kullanılıyor. Çağan korneri kullanacak. Bomboş Baran'a verdi.
Yusuf, Yusuf geldi. Özel kaleye.
Bu sefer golü buluyor. Fark üçe indi. on dakika süremiz sona erdi. Fakat hakem artı bir gösteriyor sayın seyirciler. Biri gösteriyor, evet, bir, bir gösteriyor hakem. İtirazlar var ama bir gösteriyor hakem. Tekrar gösteriyor.
Oha bu kadar zaman oynamayın.
Santra yapılsın.
Hadi başla. Hadi başla.
Direkten dönen bir top.
O kaleden gelen golü yemeyecek.
Hı. Kaleden Çağan da çıktı. Korner. Çağan'dan çalımlar kaptırdı. Gerilerden Çınar da geliyor koşarak.
Bitti mi maç? Bir dakika.
Son atak diyebiliriz. Hakem çalacak ama atak olduğu için ve hakem bitiş düdüğünü çalıyor sayın seyirciler. İki takımın sporcuları da çok yoruldu. Ama güzel bir maç oldu. Kazanan Alize Spor ve sevinç zıplamaları bunlar. Çok net seviniyorlar. Çok üzgün. City Spor çok üzgün.
Bir maçı izleyelim.
Bugünkü maçtan hepinize elveda sayın izleyenler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.